Antalyaspor'a konuk olan Beşiktaş bir bir berabere kalarak İstanbul'a bir puanla döndü. Akşam Gazetesi Spor Editörü Şafak Gözmen bizimle birlikte. Şafak merhabalar, sen dün akşamki oynanan maçı nasıl yorumluyorsun?
E, merhaba Eda. E, Beşiktaş aslında dün akşam istediği oyunu sergiledi bir anlamda. Yani istediği tam e, performansını ortaya koyamasa da özellikle rakip on kişi kaldıktan sonra tek kale oynadı. Ancak Antalyaspor'un burada e, Beşiktaş'ın puan kaybetmesindeki en büyük etken Antalyaspor'un e, kendi oyun perspektifi. Çünkü Ersun Yanal e, Hatayspor maçında altı sıfır yenildikten sonra komple bir sistem değişikliğine gitti. O yedi maçtır da bu sistemi kullanıyor ve yedi maçtır da sahada mağlubiyetle ayrılmıyorlar. İlk olarak bunu Galatasaray karşısında denemişti Türk Telekom Stadı'nda. E, büyük takımlara karşı altılı e, defans kurgusuyla oynuyor. E, bu yüzden rakipler de pozisyon bulmakta zorlanıyor. Beşiktaş da dün bunu yaşadı açıkçası. E, yani Sergen Yalçın'ın dediği gibi yarım pozisyon dahi vermediğimiz takıma puan kaybettik dedi Sergen Hoca. Ki haklıydı. A, e, Antalyaspor ilk yarı boyunca iki defa geldi. Birinde gol oldu. Gökdeniz'le golü buldu. E, ikinci yarıda neredeyse Antalyaspor'un hiç hata yok. Ersin yere yatmadı diyebiliriz Beşiktaş kalecisi. E, ancak e, buna rağmen Beşiktaş da istediği oyunu bir türlü sahaya yansıtamadı. Daha doğrusu her zaman alışılagelmiş oyununu sahaya yansıtamadı ki keza e, Antalyaspor yetmişinci dakikada on kişi kalana kadar. Veysel atıldıktan sonra ki o pozisyonda Beşiktaş golü buldu. E, bir bir yakaladı Vida ile ancak yani Antalyaspor'da direktman Ersun Yanal oyuncu değişikliğine gitti. Yani Veysel stoper olarak kırmızı kart görünce orta sahadan bir oyuncu alıp e, Ersan'ı oyuna soktu. Gene altılı stoper oyunundan ödün vermedi. E, bu da Beşiktaş'ın işini zorlaştırdı. Her ne kadar e, birkaç tane pozisyon yakalasa da Beşiktaş keza Larin'in ve Oğuzhan'la e, yakalanan pozisyonlar var. Bunlara rağmen e, golü bulamadı. E, Bofen de günündeydi Antalyaspor kalecisi. E, sağlı sollu sadece ortalarla e, ceza sahasına girebildi. E, bunlar da sonuç getirmedi. Keza e, burada da e, Sergen Yalçın da eleştirilebilir aslında. Neden oyuncu tercihleri konusunda e, elli yedide üç tane oyuncu değişikliği yaptı. Fakat e, şu da düşünebilirdi burada. E, Larin'i sol açıkta oynatıyordu Sergen Yalçın. Ama e, Larin Abubakar'ın yanına gelip yani çift santrafora dönebilirdi rakip on kişi kaldıktan sonra. Keza çünkü Abubakar stoperler arasında tek kaldı. Tek kaldığı için pozisyona giremedi. Verimliliği azaldı. E, Larin de bunun yanına koyup kanatlardaki o e, opsiyonunu arttırarak e, Sergen Hoca çift forvete dönmeyi deneyebilirdi ama bunu yapmadı. Sadece kanat ortalarıyla Larin'i içeri sokma, e, Ghezzal'ın ortaları, Rosier'in ortaları, Abubakar içeride tek kaldığı için e, bir sonuca varamadı. Nitekim iki puan kaybetti. E, ilk yarıyı lider kapatmıştı Beşiktaş. E, ikinci yarının ilk iki maçında beş puan kaybetti ve üçüncü sıraya geriledi.
Geçen hafta e, liderliği Fenerbahçe'ye devretmişti Trabzon mağlubiyetiyle. E, bu hafta da Antalyaspor karşısında kaybettiği puanla ikincilik koltuğunu da Galatasaray'a bırakmış oldu. Şimdi cumartesi günü bir e, Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. E, keza e, Beşiktaş'ta Konyaspor'u konuk edecek. E, bu derbi haftasında Sergen Yalçın'ın bugün e, futbolcularla bir toplantı yaptığını biliyoruz. E, o durum değerlendirmesi yaptı futbolcularla. E, Konyaspor karşısında tekrardan kazanarak çıkışa geçip e, üst sıralara, yani ilk ikiye, daha doğrusu liderliği tekrardan geri alma derdinde. Çünkü derbi haftasında rakiplerinden birinin yaşayacağı puan kaybı Beşiktaş'ın kazanması halinde Beşiktaş'ın e, avantajı olacaktır.
Hı hı. Akşam Gazetesi Spor Editörü Şafak Gözmen bizimle birlikteydi. Antalyaspor Beşiktaş maçını yorumladı. Teşekkür ediyoruz.